Düşündün mü hiç? Seni sen yapan şey nedir? Cevap, genellikle tahmin ettiğimizden daha derinlerde yatar. Bu molekül, daha yaygın olarak bilinen adıyla DNA yaşamın temel şemasını taşır. Bu karmaşık kod her bir hücrede bulunur ve büyüme, gelişim, işlev ve üreme gibi hayati talimatları içerir. En ilginç olanı ise bu kodun kuşaktan kuşağa geçişidir. DNA, bizim kim olduğumuzu belirleyen gizli bir sırdır. Burulmuş bir merdiven gibi görünen DNA'nın yapısı aslında çift sarmal olarak bilinir. Bu çift sarmal bir spiralli merdiven gibi veya burulmuş bir merdiven gibi hayal edilebilir. DNA'nın yapısına dikkat edelim. Şeker ve fosfat molekülleri sırayla DNA'nın omurgasını oluştururken, basamaklar ise adenin, timin ve sitozin, guanin gibi dört çeşit bazın çiftleriyle oluşur. Bu bazlar DNA molekülündeki eşsiz talimatları oluşturur ve genetik kodumuzu belirler. Peki neden aynı aileden insanlar benzer özelliklere sahiptir? İşte bu yüzden DNA veya bilimsel adıyla deoksiribonükleik asit, biyolojik bir mavi baskı gibi benzersiz talimatları içerir. DNA, bedenimizin neredeyse her hücresinde bulunur ve göz rengi, saç rengi ve boy gibi özelliklerin nasıl aktarıldığını belirler. Bu özellikler, ebeveynlerden çocuklara sadece DNA'nın taşıdığı genlerle belirlenir. DNA ayrıca kendini kopyalama yeteneği sayesinde hayati bir süreç olan hücre büyümesi ve bölünmesini sağlar. Esasen DNA yaşamın dili gibidir. Her şey hakkında bize bilgi verir. DNA testleri, kişinin geçmişi hakkında içgörüler sunmanın yanı sıra genetik yatkınlıkları, potansiyel sağlık risklerini ve hatta bilmediğiniz uzak akrabaları ortaya çıkarabilir. Tüm bunlar genetik mutasyonlarla zamanla meydana gelen doğal değişikliklerin bir sonucudur ve genetik çeşitliliğin temelini oluşturur. Ancak unutmayın, DNA sadece genetik bir şema değildir, aynı zamanda yaşamın ortak tarihini de anlatır. Sonuç olarak DNA yaşamın evrimini ve tüm canlılar arasındaki karmaşık bağları anlatan bir hikaye sunar.